Arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çanakkale ili Çan ilçesi sınırlarında bulunan ve dünya tarihi için de çok e, önemli bir ışık tutan İnkaya Mağarası kazı çalışmaları için yapacağımız e, destekten ötürü bir araya gelmiş bulunmaktayız. Kültür İl ve Turizm Müdürümüz, Kültür ve Turizm İl Müdürümüz Sayın Çağman Esirgemez ve e, Ankara Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda kazı başkanı olan İsmail Özer hocamızla birlikte bugün e, bu imza törenini gerçekleştireceğiz. E, bu İsmail hocamız tabii ki bu e, İnkaya Mağarası ile ilgili e, daha detaylı e, bilgiler aktaracaktır e, sizlere. Biz adını bu kadim topraklardan, e, toprakların kültüründen alan Truva Bakır olarak bu tür e, kültürel faaliyetlere de e, destek vermekten, tarihin, doğanın e, madencilikle birlikte e, yapılabileceğini de göstermek açısından e, bu tür e, yardımlarda bulunmayı çok önemsiyoruz. E, Çanakkale e, ili ülkemizi, ülkemizin e, ekonomik e, değerlerine katkıda bulunan, sanayiden e, turizme, tarımdan hayvancılığa kadar her konuda e, belli katkılar sunmaktadır. E, biz de Truva Bakır olarak e, ülkemize olan katkısını daha da geliştirmeyi düşünüyoruz e, şehrimizin. E, bu anlamda tarihle, doğayla insanlar e, uyum içerisinde e, aynı zamanda e, insanlık tarihi için e, çok önemli bir maden olan e, bakırı da çıkartıp insanlık hizmetine e, sunmayı planlamaktayız. E, bunu yaparken dediğimiz gibi e, doğayla, tarihle iç içe e, ve birlikte e, bu faaliyetlerimize devam etmeyi önemsiyoruz. Yaptığımız projelerde de e, Özellikle doğaya ve çevreye uyumlu olması e, adına e, elimizden gelen tüm gayretleri gösteriyoruz. E, su kaynaklarını en iyi e, kullanmayı hedefleyen, e, çevreye en az e, tahribatı veren projeler e, geliştirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın müdürlerim, saygıdeğer basın mensupları. Ee, şimdi bir kısmınız biliyor, daha önce tanışmıştık. Ee, kazı alanında çekim de yaptınız. Ee, daha önce de duyurmuştunuz, sağ olun. Ee, bu yıl kazımızın sekizinci yılı ama e, daha önceki ilk dört yılımızı müze müdürlüğü ile birlikte, e, üniversite işbirliğiyle yapmıştık. E, aslında hani bizim e, üniversite adına yaptığımız dördüncü yılımız. Tabii e, sekiz yıl çok uzun gibi görünebilir ama Türkiye'deki bir kazı çalışması için aslında ya da bu alandaki bir çalışma için çok yeni bir kazı. E, henüz yeni yeni e, işte alanı tanımaya çalışıyoruz. Bir de alanın büyüklüğüyle kıyasladığımız zaman e, gerçekten de hani e, ilk başladığımız zaman soruyorlardı bize işte bu kazı kaç yıl devam eder diye. O zaman yüz yıl e, gibi devam eder diyorduk. Şimdi e, direkt bitmez diyoruz. E, biz kendi dönemimizde e, elimizden ne geliyorsa kazı çalışmalarıyla ilgili, e, bunun bilim dünyasına duyurulması ile ilgili, e, ileriki dönemlerde turizme açılması ile ilgili, e, yani Çanakkale için ne yapılması gerekiyorsa e, yapma kararlılığındayız. E, dediğim gibi hani hiçbir zaman sonucunu göremeyeceğiz. Sonraki nesiller nasıl, e, hangi boyutlara götürecek ama e, en azından kendi dönemimiz için güzel şeyler yapacağız. E, bu e, konuda e, Çağman Müdür'ün de e, değerli katkılarını her zaman zaten hissediyoruz. E, Uysal Bey de sağ olsunlar. E, bizi Türkiye'deki e, bildiğim kadarıyla hani paleolitik kazılara destek anlamında e, ilk örnek, e, yanlış hatırlamıyorsam bu da bir sponsorluk desteği alması. Çünkü bizim kazı alanımız e, hani tahmin edeceğiniz gibi e, diğer e, bildiğimiz arkeolojik kazı alanlarından çok farklı. Yani şehre geldiğiniz zaman işte e, eski mimari yapılarla e, direkt karşılaşıyorsunuz. İnsanların kendi yaşam alanlarını, köylerini, işte sütunları, e, kütüphanelerini görebiliyorsunuz ama e, bizim paleolitik kazımıza geldiğiniz zaman biz size bir e, mağara gösteriyoruz, işte bir kayalık sistemi gösteriyoruz. E, ama aslında aynı mantık, yani mağaranın e, gene insanlar tarafından işte belirli bir bölümünün yaşam alanı olarak kullanılması, e, belirli bölümünün atölye olarak kullanılması şeklinde. E, biz biraz daha hani e, işe zor kısmından başlayıp geliştirmeye çalışıyoruz. E, tabii bu sponsorluk desteği bizim çalışmalarımızın hızlandırılmasına çok büyük katkılar sağlayacak. E, umarım e, çok uzun ömürlü işbirliği yaparız e, kurumlarımızla da.
E, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, sonrasında.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Çanakkale'mizin kültür ve turizm alanında e, önemli bir gün. Çünkü e, ilimizdeki e, bakanlığımızın destekleriyle ve izinleriyle e, icra edilen Çan e, İnkaya e, mağaraları e, kazısına Truva Bakır e, sponsor oldu. Bu bizim için e, önemli bir gelişme. E, bir bölgede, bir ilde e, turizmin gelişmesinin e, ana kollarından bir tanesi de arkeolojidir. Kültür turizminin gelişmesinde e, önemli kollarından bir tanesi de arkeolojidir. Arkeoloji bilimi e, tarih yazımında, tarih yazımında arkeoloji ne kadar önemliyse, gerekli bir bilimse, günümüzde de kültür mirasının aktarılmasında, kültür bilincinin oluşmasında ve turizmin gelişmesinde de yine önemli bir rol oynamaktadır. E, bu anlamda e, ben e, Truva Bakır ve Cengiz Holding e, A Ş'ye teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'de ve ilimizde bir paleolitik döneme ait bir kazıya e, sponsor olarak ilimizin e, tanıtımında e, katkıda e, bulunmalarından dolayı teşekkür ediyorum. E, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy e, arkeolojik kazılara çok önem veriyor, destek veriyor. Sayın Bakanımız bunu e, her e, mecrada dile getiriyor. Yine ilimizde de dokuz tane Bakanlar Kurulu kararlı kazımız var. E, gerekli ödenekler, e, gerekli destekler bakanlığımız tarafından sağlanıyor. E, aynı zamanda da tabii ki kazıların, e, kazılar sadece bakanlığımız değil, e, sponsor olan firmalar tarafından da e, istedikleri takdirde destekleniyor. E, sağ olsun Truva Bakır da e, Çan İnkaya e, mağaraları kazılarına e, destek oldular. Bu anlamda e, ben aynı zamanda Bahadırlı Köyü'nde, Çan ilçesi, e, Bahadırlı Köyü'nde ve Çan ilçemizin de bu anlamda da gelişeceğine, katkıda bulunacağına e, tahmin ediyor, e, temenni ediyorum. Bu anlamda tekrardan teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Çünkü çok ses çıkarıyor. Çakır çakır çakır.
Aynen müdürüm. Bakarız. Tamam. Otellerimizde doluluk oranları iyi bir seviyede. Öncelikle onu söyleyeyim. Kurban Bayramı'nı turizm merkezlerimiz e, çok yoğun bir şekilde geçirdi. Bozcaada, Gökçeada, e, Ayvacık ve Ezine bölgelerimizdeki turizm merkezleri gerçekten dolu dolu e, geçti. E, bu anlamda çok mutluyuz, memnunuz. E, bu sezon bir önceki sezondan daha iyi geçecek inşallah. E, yaz aylarının yine gelmesiyle beraber kazı sezonumuz da başladı. E, Çanakkale'mizde Bakanlar Kurulu kararlı ve Kültür Turizm Bakanlığımızın izinleri ve destekleriyle e, yine dokuz tane kazımız mevcut. E, bunlardan birisi de şimdi az önce sponsor e, Töreni icra ettiğimiz Çan İnkaya kazılarımız. E, bu seneki kazılarımız e, yine Temmuz ayının başına başlayacak e, ve e, on iki aylık kazılarımız haricinde, yani şu anda Troya e, kazımız on iki aylık, Asos kazımız on iki aylık ve Paryon kazımız on iki aylık. Bu kazılarımız dışındaki diğer kazılarımız yine Eylül ayına kadar, değil mi hocam? E, sezonlarını, çalışmalarını tamamlayacaklar. Yine bu güzel kaz-, e, bu kazılardan çıkan değerli eserler, güzel eserler de Troya Müzemizde e, sergilenmeye devam edecek. E, bir soru herhalde Assos'la ilgili. E, Assos ziyareti açıldı. E, Assos ören yerimiz biliyorsunuz üzücü bir olay oldu. E, Behram Köyü'nün mücavir alanında çıkan yangın e, ören yerimizin makilik alanını da etkiledi. Ama e, valiliğimizin ve Orman Bölge Müdürlüğümüzün destekleriyle kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Yangın kısa sürede söndürüldü. Kültür varlıkları açısından Assos ören yerinde hiçbir şekilde zarar gelmedi. E, şimdi en kısa zamanda e, o e, görüntüye yönelik de kazı başkanımız bir çalışma yapacak. E, zaten ziyaretçilere açıldı. Antik liman zaten kapalı değildi. Onu ifade etmiştik. O anlamda e, Assos yine ziyaretçilerini dolu dolu e, karşılayacak. İnkaya kazımız yaklaşık sekiz yıldır değil mi hocam? Evet, sekiz yıldır devam ediyor. E, Çanakkale'deki aslında prehistorik dönem ikinci mi diyebiliriz hocam? Gökçeada'daki biz de ikinci başladık ama siz daha şey, evet, evet.
Yok, Neolitik başlangıcı gibi.
Yani ben Neolitik başlangıç, ben tam dönem olarak. Yani Paleolitik döneme ait ilk ve tek kazı e, Çan İnkaya kazımız. Bu çok önemli. Bakın Çanakkale'nin tarihi açısından çok önemli. Demin hocamız güzel bir e, konuşurken güzel bir şey ifade etti. E, biz tabii arkeoloji biliminde ve derslerde Anadolu arkeolojisinde şunu görürdük. Kültür aktarımı hep Karadeniz'in kuzeyinden e, Balkanlara doğru bir yayılım olurdu. Ama şimdi e, hocamızın yaptığı bu buluntular neticesinde artık Çanakkale'den Balkanlara doğru giden bir kültür yayılımının olduğunu e, hocamız e, gerek olan makaleleriyle, bilimsel çalışmalarıyla e, bunu kanıtladı, kanıtlayacak. E, Truva Bakır'ın e, sponsorluğu da e, bu senenin başlarında e, gelişmeye başladı ve yaklaşık işte geçen geçen ay artık kesinleşti. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten Paleolitik döneme ait bir kazıya sponsor olmak bu anlamda e, biraz e, hani çok e, sponsor firmaların istemedikleri. E, çünkü neden? Demin hocamız da bahsetti. Genellikle insanlar ziyaret eden, yani ören yerlerini ziyaret ettiklerinde bir kalıntı görmek isterler ama e, İnkaya kazımızda bir kalıntı değil ama insanlığın en eski tarihine giden, kültür izlerinin en eskiye giden bir olguyla, bir materyalle karşı karşıya e, kalacaklar. E, şimdi e, sponsorluktan sonra, desteklerinden sonra Truva Bakır'ın ören yerimizde, e, mağara e, ören yerimizde e, hızlıca bir e, çevre düzenleme projeleri, ondan sonra belki işte e, o bölgeyi anlatacak, tanıtacak güzel bir e, projelerle kazımız desteklenecek. Bu şekilde e, kazımız e, yıl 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 planlar programlayarak ilerleyecektir.
Başka sponsorlar mevcut muymuş?
Şimdi başka sponsorlar mevcut değil. E, sadece E, şeye, e, İnkaya kazısına hiç olmadı.
Hiç olmadı. Bu, Bursa
Tabii tabii.
Bursa ondan bahsediyorum.
Tabii tabii hiç, hiç olmadı, hiç olmadı.
Bugün yani sekiz yıldır hiç başka sponsor olmadı.
Hiç, hiç olmadı. Sadece, sadece Truva Bakır şu anda buna bir e, şey yaptı. Sponsor oldu. O yüzden gerçekten kutluyoruz yani.
Evet, fikrinizi.
Biz, biz tabii firma olarak e, çalıştığımız e, her bölgede e, bu tür sponsorluklara e, başladık. Özellikle son iki yıldır e, gerek Mardin bölgesinde gerek Samsun'da e, bu tür arkeolojik kazılara sponsorluk e, yapmaya başladık. Bu firmanın bir e, tasarrufu. Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani sadece çalıştığımız bölgedeki e, kendi e, işimizle ilgili olan konular değil, kültür, turizm, sportif faaliyetlerle ilgili özellikle amatör spor kulüplerine e, ilgimiz var. İşte herkes futbola destek olurken biz amatör sporlara daha çok e, destek oluyoruz, sponsor oluyoruz. E, burada da böyle bir projeye e, sponsor olmak bizi gerçekten e, heyecanlandırıyor. E, ben kişisel olarak da biraz insanlık tarihine meraklıyım. E, işte seksen bin yıl öncesine kadar giden bu bölgede yaşayan atalarımızın e, elinde bir tane taş varmış. Şey olan, kesici tarafı olan taş varmış. Şimdi bu süreç içerisinde e, ne, o kadar hızlı bir gelişim olmuş ki şimdi artık uzaya e, şey gönderen, e, araç gönderen e, oldukça modern, bütün dünyaya hakim olmuş e, bir çağ yaşamaktayız. Yani seksen bin yıl içerisinde bu gelişme aslında e, çok hızlı olmuş. Yani o keskin taşla e, insanoğlu e, doğadaki tüm e, diğer canlılara karşı bir üstünlük elde etmiş. Şu an bizim e, yer altından çıkarttığımız bakır da e, bugünün e, taşı. Biz bu bakırla da e, bugünün teknolojisini yaratan, yani bu uzay teknolojisini yaratan, e, bu bilim e, çağına ulaşmamızı sağlayan materyal da bakır. Onun için bu atalarımızla, atalarımızın atalarıyla olan bir benzerliğimiz söz konusu aslında. Yaptığımız e, iş aslında benziyor. Eğer biz e, bu yer altından çıkardığımız madenleri, bakırı iyi kullanırsak e, üstünlük elde ederiz. Varlığımızı sürdürebiliriz. E, varlığını sürdüremeyenler e, tarihte e, yok olmuşlar.
Onun için biz e, firma olarak da bu tür sponsorlukları önemsiyoruz. Bundan sonra e, artarak da devam edeceğini tahmin ediyoruz. Sponsorluklar e, yıllık olarak düzenleniyor. E, ihtiyaçlara göre her yıl e, yeniden e, rakamlar belirlenerek biz faaliyet e, yürüttüğümüz süre içerisinde e, sürdürmeyi düşünüyoruz. E, rakamla ilgili e, bilgi vermemiz belki şu aşamada çok doğru olmayabilir. Ama ihtiyaç doğrultusunda e, biz sürekli işbirliği halinde olacağız hocamızla.
E, destek e, olarak şey yapıyorlar. Mesela şu anda kazımızın bir kazı evi e, çok yani yok ev vardı ama çok yetersiz. Mesela kazı evi konusunda destek olacak. O anlamda yani sponsorluklar işte işçi, e, kazı ekipmanları, kazı evi e, ve diğer iaşeler için e, sponsor e, firmamız bu konularda e, destek olacak.